Zaten terlemiştim, üstüne geldi.
Çekebilirsin. Ölçüyor.
Adamı aldım çarşıya
Bak sen doğrusunu bak sen oraya yanlış yazdın. Sen yanlış yazmışsın sen.
Heyecan. Heyecandır ha. Allah Allah. Ömer abi.
Tamamdır abi. Tamam abi.
Ömer abi.
Evet, zorlu kış koşullarından çıkmış araçların mutlaka e, bakım yapılması, bakım yaptırılması gerekiyor. Kış lastiği taktırıyorsa kış lastiklerinin yaz lastiğine çevrilmesi, eğer kışı yaz lastiğiyle geçirdiyse e, kontrol edilmesi, kışın e, yara, darbe, kesik herhangi bir şey oldu mu lastiklerine bakılması, lastik havalarının kontrol edilmesi gerekiyor. Ee, aynı zamanda işte periyodik bakımların zamanı geldiyse mutlaka yapılması, yenilenmesi, filtrenin ve yağının gelmediyse kontrol edilmesi, eksik var mı seviyelerin kontrol edilmesi gerekiyor. Cam sularının yazlık cam suyuyla değiştirilmesi, yenilenmesi, e, sileceklerinin yenilenmesi gerekiyor. İşte ön takım kontrolü yapılması lazım. Dediğim gibi hani kar, buz, çamur olumsuz koşullardan etkilenebilir, etkilenmiş olabilir. Rota ayarı, balans ayarlarının yapılması gerekiyor. Lastik havalarının kontrol edilmesi gerekiyor. Lastik diş derinliklerinin ölçülmesi gerekiyor. Biz e, tavsiyemiz üç milimin altında, üç buçuk milimin altında yola kesinlikle çıkmamaları. Çünkü yol tutuşu açısından risk teşkil, risk oluşturuyor. Aynı zamanda yola çıkacak olanlara gene tavsiyemiz işte aracında çeki halatı, e, efendim kirikosu, yedek ana, yedek lastiği, e, yangın söndürücüsü mutlaka bulundurmasını tavsiye ediyoruz. Değişme. Ha, iyiyse değişme abi.
Daha yeni.
Ha.
Öbür tarafa da sökeyim bakayım çalışıyorsa.
Şimdi alıştıralım. Sonra arkaları söker bakarız.
Tamam. Bir çekip bakalım tamam. İyiyse aynı böyle bakacak.
Aynen, balansı iyiyse sıkıntı yok. Lamba falan yakmıyor herhalde.
O hiçbir şey söyledim ama.
Yani bizim meşhur yapacak galiba, değil mi bir tane?